Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün 4 Nisan 2022. Ali abimin arılığına geldim. Kendisiyle beraber ilkbahar ilk bakımını yapıyoruz. Keklerimizi verdik. Kekleri verdikten sonra arılarımız hepsi gayet güzel. Keklerini verdikten sonra tekrar bir üstünü kapattıktan sonra ilk bakımını bitirmiş oluyoruz Ali abiyle birlikte. Benim de ilk arılıkta Ali abimle beraber çalışmam oldu. İnşallah devamını kendi arılığımızda yaparız. Bu videoyu bir anı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.